Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Yeni bir sorumluluk sınavı soru videosuyla sizlerle beraberiz. Değerli öğrencilerim, bu videomuzda yepyeni sorularla sizlerle beraber olacağız ve inşallah gireceğiniz sorumluluk sınavlarında başarı göstermenize katkı sunacağız diye düşünüyorum. Değerli öğrenciler, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bu sorularımızı dikkatli bir şekilde çözmenizi istiyorum. Bu sorularımız dışında oynatma listemizde de farklı soru videolarımız var. Yukarıdan oynatma listelerine tıklayarak veya videonun üstündeki kartları tıklayarak bu yeni sorulara, farklı sorulara ulaşabilirsiniz. Bu soruları da çözerek daha iyi sınava hazırlanmış olacağınızı düşünüyorum. Yalnız burada bir hususu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dikkatinizin dağılmaması adına görüntümü geriye alacağım. Görüntümü ekrandan alacağım. Bu noktada şaşırmayın. Direkt sorulara odaklanmanızı istiyorum. Arkadaşlar, sadece bu ders ile ilgili değil, diğer birçok dersimizle ilgili oynatma listemizde videolar var sorumluluk sınavları ile ilgili. O videolarımızı da eğer farklı derslerden sorumluluğunuz varsa o videolarla ilgili sınav videolarımızı da izleyebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz sorularımıza geçelim, sorularımızı yapalım. Bu arada abone olmadıysanız lütfen aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olalım ve arkadaş çevremizle paylaşalım. Haydi şimdi sorularımıza geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk soruda bir tablo verilmişti. Hatırlarsanız orada doğru yanlışları yerlerine yazmamız ne yapılıyordu? İsteniyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar, İslami dönemin ilk eseri Kutadgu Bilig'tir. Doğru. İlk geçiş dönemi eserlerinden birincisi Kutadgu Bilig'tir. Milli edebiyat sanatçıları hikayelerde bireysel temalar işlemişlerdir. Yanlış arkadaşlar. Toplumsal temalara yer vermişlerdir milli edebiyatçılar. Üçüncüye bakalım. Atabetül Hakayık siyasetname özelliği gösterir. Hayır arkadaşlar, daha çok ahlak, dini, ahlaki konular yer alır. Edip Ahmet Yükneki. Divan-ı Hikmet dini tasavvufi halk şiirinin başlangıcı sayılır. Doğru arkadaşlar, Ahmet Yesevi'ye ait bir eserdir. Ve Hoca Ahmet Yesevi'nin yazdığı şiirlere Hikmet adı verilir. Evet doğru, Hikmet adı verilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3. maddede Atabetül Hakayık'la ilgili bir şey sorulmuştu. Ona yanlış demiştik. Bu dönemde siyasetle ilgilenen eser Kutadgu Bilig'tir diyebiliriz arkadaşlar. Atabetül Hakayık'ta böyle bir şey yok. Dolayısıyla sırayla doğru, yanlış, yanlış, doğru, doğru şeklinde işaretleyin. Arkadaşlar ikinci soruda da geçiş dönemi eserleri ve yazarları sorulmuştu. Hatırlarsanız arkadaşlar geçiş dönemi eserlerimiz birincisi Kutadgu Bilig, yazarı Yusuf Has Hacip.
İkincisi Divan-ı Lugati Türk, yazarı Kaşgarlı Mahmud. Üçüncü eserimiz Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki yazmış ve üçüncü eserimiz Divanı Hikmet'tir arkadaşlar. Divanı Hikmet'i de Ahmet Yesevi yazmıştır. Şimdi birinci soruda hatırlayın ne demiştik? Doğru yanlışta Hikmetlerin yazarı Ahmet Yesevi demiştik. Bundan dolayı eserine Divanı Hikmet denmiş arkadaşlar ve Ahmet Yesevi de Türk tasavvuf edebiyatının kurucularından sayılır arkadaşlar. Evet, demek ki Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet İslami döneme geçiş eserleridir. Arkadaşlar üçüncü soruda ekranda da gördüğünüz üzere iki tane şiir metni verilmişti ve bu şiir metnini karşılaştırmamız istenmişti. Neye göre? Aşağıdaki tabloya göre. Bakın şu anda tabloyu görüyoruz. Arkadaşlar ölçütlerimiz neler? Öncelikle ölçütlerimizin birincisi nazım birimi. Arkadaşlar bu iki şiiri karşılaştırdığımız zaman sizler de okudunuz, ekranda gördünüz. Bunlardan birincisinin yani Baki'ye ait olan şiirin nazım biriminin beyit olduğunu, Yunus Emre'ye ait olan şiirin nazım biriminin dörtlük olduğunu göreceğiz. Nazım birimi deyince mısraların diziliş şeklini anlıyoruz. Nazım biçimine baktığımız zaman arkadaşlar Baki'nin şiirinin gazel olduğunu, Yunus Emre'nin şiirinin ise ilahi olduğunu görüyoruz. Çünkü gazelde aşk, sevgi, tabiat gibi konular ne yapılmakta? İşlenmekte. İlahilerde ise Allah sevgisi, dini motifli öğeler işlenmekte. Dolayısıyla nazım şekli de bu şekilde ifade ediliyor. Temaya baktığımız zaman arkadaşlar Baki'nin şiirinde mecazi aşkı, yani dünyevi aşkı, bir kadına olan aşkı görüyoruz. Fakat Yunus Emre'nin şiirinde ise Allah aşkı, yani ilahi aşkı görüyoruz tema olarak. Kafiye ve rediflerine bakarsak ilk şiirde arkadaşlar ilk birimde A sesini görüyoruz. Yalnız şapkalı bu. Şapkalı olduğu için iki ses değeri taşır ve tam kafiye diyoruz. Yunus Emre'nin son dörtlüğünde ise D sesi yarım kafiye özelliği göstermiş. Im sesleri ise im eki ise rediftir. Çünkü görevi aynıdır. Biliyorsun kafiye anlam ve görevi farklı olan ses benzerliklerine, redif ise anlam ve görevi aynı olanlara diyoruz. Ölçüsü birinci şiir aruz ölçüsüyle, ikinci hece ölçüsüyle yazılmış ve sekizli ölçüyle. Dil ve üslup bakımından ağırdır birinci şiir, ikincisi ise sadedir. Ait olduğu şiir geleneği ise birinci şiir, yani Baki'nin şiiri divan edebiyatı şiir geleneğine aittir. Yunus Emre'nin şiiri ise halk şiiri geleneğine aittir. Halk şiirinin de dini, tasavvufi özellikli şiirlerindendir. Arkadaşlar boşluk doldurmalara baktığımız zaman koşuk nazım biçimi halk edebiyatında arkadaşlar koşma adını almıştır. Divan edebiyatında gazel olarak adlandırılabilir.
Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gibi konularına göre çeşitlere ayrılır. Noktalı yerlere benim söylediklerimi yazıyorsunuz arkadaşlar. Gene arkadaşlar maniler halk edebiyatında en kısa nazım biçimidir. Tek dörtlükten biliyorsunuz yazılır. Ve arkadaşlar tuyu ve şarkı Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı iki nazım şeklidir. Arkadaşlar divan edebiyatı İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatının bir kolu olup arkadaşlar 13. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar ne yapmıştır? Devam etmiştir ve kendi içinde kuralları olan bir edebiyattır arkadaşlar. Belli kalıplarla yazılan bir edebiyattır divan edebiyatı. Hatta 20. yüzyılın başlarına kadar da sürdüğü olmuş ama 13 ile 19. yüzyıl arası sevgili arkadaşlar divan edebiyatının görüldüğü yüzyıllar olarak ifade edebiliriz. Zaten 19. yüzyılın sonundan itibaren artık değişimler ne yapmaya başladı? Tanzimatla birlikte Batı etkisindeki edebiyat bizi etkiledi. Bir diğer soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru kelimeleri yerleştirin demiş arkadaşlar. Arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil eserlerinde realist akımın özelliklerini yansıtır. Ahmet Mithat Efendi ise eserlerinde romantizm akımının özelliklerini yansıtır. Bunları gözlemleriz. Gene Tanzimat döneminde sevgili arkadaşlar hak, adalet, hukuk, eşitlik gibi konular işlenmiştir sevgili arkadaşlar. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın özelliği olarak. Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemlerinde roman türünün olayların geçtiği mekanlar arkadaşlar genellikle İstanbul'dur arkadaşlar. Fakat Milli Edebiyat döneminde ise romanlarda mekan Anadolu'dur. Böyle bir değişim olmuştur. Türk Edebiyatı'nda roman türünün batılı anlamda ilk örnekleri de modern, yani Batı tekniğiyle yazılan ise Servet-i Fünun dönemidir arkadaşlar. Onun için dördüncü maddede Servet-i Fünun dememiz daha doğru olur. Kimdir? Bu da arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah önemli eserlerdendir. Arkadaşlar soru 11 geldi karşımıza. Burada cümlelerin yapısına, anlamına, türüne ve yüklemin yerine göre inceleyiniz demiş. Arkadaşlar bu cümleleri inceleyeceğiz. Arkadaşlar ilk cümlede yapısına göre girişik birleşik cümle olduğunu söyleyebiliriz. Neden? İçinde fiilimsi yer almış. Anlamına göre olumlu cümledir. Türüne göre fiil cümlesidir ve yerine göre kurallı cümledir.
B şıkkındaki cümlemiz ise yapısına göre basit cümledir. Anlamına göre olumlu cümledir. Türüne göre isim cümlesidir. Yerine göre kurallı cümledir. Neden? Mesela neden basit cümledir arkadaşlar? Çünkü bakın içinde fiilimsi yok. Tek, tek yargıya bağlanmış. Yani tek yüklemi var. Çekimli bir fiile bağlanmış. Sadedir diyor. Daha sadedir diyor. Olumlu bir ifade kullanıyor. İsim cümlesidir. Neden? Yüklem isimdir. Ek fiille çekimlenerek yüklem olmuştur. Ve yüklem sonda olduğu için de kurallı bir cümledir. Dolayısıyla arkadaşlar A ve B şıklarını yaparken bu şekilde ne yapacaksınız? Dolduracaksınız. Gene A şıkkında arkadaşlar neden girişik birleşik cümle dedik? Onu tekrar edelim. Eğer bir cümlenin içinde fiilimsi yer alıyorsa o cümle girişik birleşik cümledir. Tabii tek çekimli fiili olacak bu arada arkadaşlar. Evet, bir ana cümle, bir de yardımcı cümle. İşte fiilimsinin oluşturduğu kısma biz yan cümlecik diyoruz arkadaşlar. Temel cümleciği ne yapıyor? Anlam bakımından destekliyor. Gene burada olumlu bittiği için cümle, A şıkkı için konuşuyorum. Olumlu cümledir. Yüklem fiildir. Bakın durmak fiili, durdu diyor. Dolayısıyla fiil cümlesidir. Dili geçmiş zamanla çekimlenmiş ve yüklem sonda olduğu için de kurallı. Evet, şimdi 12. soruda arkadaşlar diyor, yukarıdaki şiirde kaç tane isim tamlaması var? Çeşidini de belirterek yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi buna geçeceğiz. Tabii buna geçmeden bir cümlemiz daha vardı. Onu da inceleyelim. Öyle bu soruya geçelim. Ayakkabılarını ayağına geçirdi ve kendini sokağa attı cümlesi arkadaşlar, hatırlayacaksınız. C şıkkı vardı. Arkadaşlar bu cümle bağlı bir cümledir. Çünkü ve bağlacı iki çekimli yüklemin oluşturduğu cümleyi birbirine bağlamış. Olumlu cümledir arkadaşlar. Neden? Çünkü olumlu olarak bitiyor yargı. Fiil cümlesidir. Neden? Bakın hem geçirdi hem attı kelimeleri, fiilleri fiil olduğu için, fiil çekimlenmiş fiil olduğu için fiil cümlesidir ve yüklemler sonda olduğu için kurallı cümledir. Bundan dolayı arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. Ve 12. sorudaki isim tamlamalarını bulacaktık arkadaşlar. Bir güvercin kanadında okşuyorum göklerin maviliğini, serçelerin cıvıltısıyla siniyor içime ağaçların yeşilliği, çocukların yüzünde ışıldıyor. Bu mısralardaki sevgili öğrencilerim tamlamaları ne yapacağız? Bulacağız ve çeşidini söyleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, burada 5 tane isim tamlaması var. Bunlardan birisi bir güvercin kanadı Evet, bir güvercin kanadı burada belirtili isim tamlamasıdır. Buna karma tamlama da diyebilirsiniz. Neden? Çünkü içinde sıfat tamlaması da taşıyor. Bir güvercin orada sıfat tamlamasıdır. Bir güvercin tamlayan olmuş, tamlayan sıfat tamlamasıdır. In in eki alarak belirtili isim tamlaması yapmış ve kanadı ismiyle bağlanmış arkadaşlar. İkinci tamlamamız göklerin maviliği. Burada da belirtili bir isim tamlaması var. Bu karma tamlama değil. Her ikisi de herhangi bir önüne kelime almamış. In in takısı alarak iyelik ekli bir isme bağlanmış. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması. Serçelerin cıvıltısı. Bu da aynı bir önceki gibi belirtili isim tamlamasıdır. In in eki almış tamlayan ve ağaçların yeşilliği. Burada da değerli arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Ağaçların yeşilliği derken ın in eki alarak tamlayan bu eki alarak belirtili isim tamlaması yapmış ve çocukların yüzü tamlamasında da sevgili arkadaşlar gene ın in eki alan tamlayan belirtili isim tamlaması. Evet sevgili öğrencilerim, dil bilgisi sorularımız ve diğer edebiyat sorularımızdan oluşan 10. sınıf Şubat dönemi ve bir sonraki dönem için de geçerli bu sınavımız. Eylül dönemi ve Şubat dönemi ile ilgili sorumluluk sınavımız burada bitiyor. Kanalımızı takip ettiğiniz için ve abone olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, diğer yazılı sorularımızı da kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
İkinci sorumuzda ise İslamiyet'ten önceki Türk destanlarının adlarını yazın demiş. Arkadaşlar dikkat edin, altı madde halinde bunlar karşımıza çıkıyor. Bunlar birincisi Yaratılış Destanı, ikincisi Saka Destanları. Saka Destanları iki tane, Alper Tunga Destanı ve Şu Destanı. Üçüncüsü Hun Oğuz Destanları. Bu da Oğuz Kağan Destanı'yla Atilla Destanı. Bunlar da Hun Oğuz Destanları içine giriyor. Dördüncü maddede ise Göktürk Destanlarını görüyoruz. Göktürk Destanları da ikiye ayrılıyor. Bozkurt Destanı ve Ergenekon Destanı. Beşinci destanımız ise Siyempi Destanları. Altıncısı ise Uygur Destanları. Uygur Destanları da üç tane. Biri Türeyiş Destanı, diğeri Mani dininin kabulü destanı ve diğeri de Göç Destanı değerli takipçilerim. Bunlar İsa'dan önce 5. 6. yüzyıldan itibaren ortaya çıkan destanlar ve İslamiyet'e kadar olan süredeki destanlar. Evet, şimdi doğal destan ve yapma destan arasında ne farklar var? Üçüncü sorumuz bununla ilgili. Arkadaşlar, doğal destan anonimdir. Yapma destanın yazarı ise bellidir.
Doğal destanda anlatıcının duyguları yoktur. Yapma destana şairin duyguları da katılır. Doğal destana halkın katkısı vardır. Yapma destan sadece bir şair tarafından yazılır. Doğal destanların oluşum aşamaları vardır ve uzun sürede oluşur ama yapma destan doğrudan şair tarafından yazıya geçirilir. Ve doğal destanlar yazıya geçirilmeyebilir ama yapma destanlar mutlaka yazıya geçirilir değerli takipçilerim. Tabi burada bu maddelere dikkat ederseniz doğal destanın anonimliği üzerinde durmamız gerekiyor ve söyleyeni belli değil. Zaman içinde, uzun süre içinde aşamalardan sonra oluşup ve ortaya çıkıyor. Zaten doğal destanların bir oluşum süresi var, olayın gerçekleşme süresi var. Daha sonra bunların halk üzerindeki etkisi ve ortaya çıkışı ve en sonda ise bir şair, bir ozan tarafından bunların kaleme alınması var ve daha sonra da bunların yazıya geçirilmesi var. Dolayısıyla doğal destanlar yazıya geçirilmeye de biliyor fakat yapma destanlar geçiriliyor. Evet, dördüncü soruda İslamiyet sonrası Türk destanlarının adlarını yazınız demiş. Biliyorsunuz ikinci soruda da İslamiyet öncesi destanlarımızı görmüştük. Arkadaşlar, İslamiyet sonrasında İslamiyet'in kabulüyle İslami etki Türkleri tabii ki doğal olarak etkilediği için İslamiyet sonrası destanlar da oluştu. Bunlar Kazak-Kırgız destanlarından Manas destanı dünyanın en uzun soluklu destanı ve hala da oluşumunu sürdürüyor. Bir diğeri Türk-Moğol destanlarından Cengiz Han destanı, diğeri Timur ve Edige destanları, Tatar Kırım, Karahanlı döneminde Satuk Buğra Han destanı, Selçuklu ve Beylikler döneminde Seyit Osmanlı döneminde Seyit Battal Gazi destanı, Danişment Gazi destanı ve Köroğlu destanı. Bir diğer sorumuzda tip karakter konusu üzerine bilgi vermemiz isteniyor. Tip biliyorsunuz romanda ve hikayede çok önemli bir kavram ve karakter de aynı şekilde. Tip başka kişilerde de bulunan ortak özellikler üstünde barındıran, temsil ettiği grubun niteliğini belirgin bir şekilde yansıtan roman kahramanına tip denir. Karakter ise tip özelliği göstermeyip kahramanın kendine özgü davranışlarıyla başka herhangi bir romanda karşımıza çıkmayacak şekilde çok yönlü davranış gösteren roman kişisidir. Evet, bir diğer sorumuzda Türk Edebiyatı'nda roman ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırın demiş. İlk romanımız ve yazarı sorulmuş. Taşşuk-u Talat ve Fıtnat, Şemseddin Sami tarafından yazılmış. İlk edebi romanımız kabul edilen yazarı İntibah, Namık Kemal. İlk romanımız İntibah, ilk edebi romanımız. İlk Batı tekniğine uygun romanımız Mavi ve Siyah ve yazarı Halit Ziya Uşaklıgil. İlk psikolojik romanımız ise Eylül, yazarı ise Mehmet Rauf kabul ediliyor.
İlk tarihi romanımız ise Cezmi. Değerli takipçilerim, yazarı ise Namık Kemal olarak geçmekte. Dil bilgisi konumuz, sorumuz bir paragraf vermiş. Bu paragraftaki cümlelerin çeşidi, türüne göre çeşidi sorulmuş. Birinci cümleye baktığımız zaman yüklemine göre fiil cümlesi değerli takipçilerim, geldik. Anlamına göre olumlu. Çünkü gelmedik demiyor, dikkat edin. Yüklemin yerine göre kurallı ve içinde fiilimsi olmadığı için ve birden fazla yargı belirtmediği için de basit cümle diyoruz. İkinci cümlede ise isim cümlesi. Çünkü burada değerli takipçilerim cümlenin yüklemi isim. Olumlu bir cümle ve cümlenin yüklemi sonda olmadığı için devrik bir cümle. İçinde fiilimsi taşıdığı için ise girişik birleşik cümle konumunda. Üçüncü cümlemiz ise fiil cümlesi. Dikkat edin, yüklemimiz fiil, eylem bildiriyor. Olumlu, anlamına göre olumlu. Yüklem sonda olmadığı için devrik ve içinde fiilimsi ve birden fazla yargı bildiren kelime olmadığı için basit cümle. Ve dördüncü cümlemiz ise fiil cümlesi, anlamına göre olumlu cümle, yüklemin sıralanışına göre cümlede kurallı cümle ve sıralı bağımlı cümle. Neden? Çünkü dikkat edin, yaydık, yargı bildiren bir eylem, noktalı virgülle ayrılmış, anlam devam ediyor. Sonra minderlerimizin üstüne atıp oturuverdik derken oturuverdik de ikinci yüklemimiz. Demek ki iki cümle noktalı virgülle bağlanmış, anlam devam ettiği için de noktalı virgül konmuş. Bundan dolayı sıralı bir cümle. Peki niye sıralı bağımlı cümle? Çünkü burada öğeler ortak ve sevgili öğrenciler, öğeler ortak olduğu için bu cümlemizde sıralı bağımlı cümle. Videomuzun sonuna geldiğimiz şu sıra hepinize başarılar diliyorum. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.